Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gülcan. Bugün sizlere vişne soslu yalancı cheesecake tarifi vereceğim. Öncelikle cheesecake için alt tabanını yapmakla başlayalım. Bisküvilerimizi rondodan geçirip uygun bir kabın içerisine alalım. Eritmiş olduğumuz tereyağını bisküvilere ekleyip karıştıralım. Hazır olan alt tabanımızın harcını yağlı kağıt sermiş olduğumuz borcama kalıbın içerisine döküp düzgün bir şekilde yayalım. Bardak ile de bastırarak eşit bir şekilde düzeltelim. Alt tabanımız hazır olduğuna göre artık orta kısma geçebiliriz. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine bir litre sütü, bir su bardağı şekeri ve bir su bardağı irmiği ekleyerek kaynayana kadar sürekli karıştıralım. Kaynadıktan sonra da bir paket vanilyayı ekleyerek iki üç dakika kadar karıştırmaya devam edelim. Hazır olan muhallebimizi orta kısmını tamamlamak için bisküvimizin üzerine döküp eşit bir şekilde yayalım. Muhallebimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra cheesecake'imizi buzdolabında dinlendirelim. Cheesecake'imiz buzdolabında dinlenirken biz de son aşaması olan vişne sosumuzu hazırlayalım. Vişneyi uygun bir tencerenin içerisine alalım. iki su bardağı suyun içerisine de üç yemek kaşığı buğday nişastasını ekleyerek karıştıralım. Eriyen vişnenin içerisine bir su bardağı şekeri ekleyerek karıştıralım. Hazırladığımız su karışımını da ekleyerek kaynayana kadar sürekli karıştıralım.
Buzdolabında dinlenen cheesecake'imizi çıkartalım ve hazır olan vişne sosumuzu üzerine eşit bir şekilde dökelim. Artık cheesecake'imiz hazır. Geriye sadece süsleme aşaması kalıyor. Bunu da servis etmeden önce yapabilirsiniz. Cheesecake'imizin daha lezzetli olması için buzdolabında mutlaka bir gece dinlendirelim. Dinlenen cheesecake'imizi kalıbından çıkarmak için kenarlarından hafifçe genişleterek yavaş bir şekilde çıkartalım. Kalıptan çıkardığımız cheesecake'imizi eşit ve düzgün bir şekilde dilimleyelim. Dilerseniz siz de benim gibi benmari usulü erittiğim beyaz çikolata ile çizgiler yapıp süsleyebilirsiniz. Direkt servis yapacağım dilimleri servis tabağımın içerisine alarak böğürtlen ve fıstık ile süslüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir tarif videosu olmuştur. Yapanlara ve yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.